Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi bugün seninle ilgili aklından, fikrinden neler geçirdi, kalbinden neler geçirdi başlığı altında olacak. İnşallah en doğru kanaldan, en doğru farkındalıkları aldığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Evet. İsterseniz hemen başlayalım. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili aklından neler geçirdi? Önce düşüncelerine bakacağım arkadaşlar. Sonra duygular diyeceğim. Sonra da eylem planına bakacağım. Yani ne yapmayı düşündü bugün sizinle ilgili? Buna da değinmiş olacağım son bölümde. Toplam 3 bölümden oluşacak açılım. Evet, tabii ki bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü buradaki tüm iyi niyetler ve güzel çıkan durumlar sadece benim kanalıma abone olan, yani benim emeğime saygı gösteren arkadaşlarım için geçerlidir. Ben sadece abonelerime niyetliyimdir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Niyete dahil olmak isteyen arkadaşlarım ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna basabilirler. Evet, haydi bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi onunla ilgili neler düşünmüş gün içinde, buna bir bakalım. Bakalım ne düşünmüş. Evet, şimdi arkadaşlar bugün aslında sizinle ilgili şunu düşünmüş. Birazcık böyle yolunu kaybettiğini, ne istediğini bilmediğini düşünmüş. Yani tam olarak bu ilişki içinde var olmak istiyor mu? Tam olarak kalmak istiyor mu? O yüzden de birazcık sanki böyle yalnız kalmayı düşünmüş. Yani demiş ki biraz kendimi geri mi çekeyim, biraz bir yerlere mi gideyim, kafamı dağıtayım ama bir şekilde uzak kalmak ve ne istediğimi anlayabilmek adına kendimi geri çekeyim diye düşünmüş. Yani bu kişide bir yalnızlık ihtiyacı bugün açığa çıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişide arkadaşlar bir öfke ve kin durumları açığa çıkmış. Fakat bunu size belli etmeme şeklinde bir karar almış. Yani tabii bunları siz biliyorsunuz. Bir şekilde aranızda öfke yaratan, kin yaratan, düşündükçe böyle içinden çıkamadığınız bir takım durumlarınız olmuş ki kişi sanki bunları size yansıtma niyetine gelmiş. Bir anda böyle bir yükselmiş. Acaba söylesem mi? Acaba bir şekilde ona öfkemi belli etsem mi? Patlasam mı şeklinde. Ama sonrasında arkadaşlar tamamıyla kendini geri çekerek Bir şeylerin daha da kötüye gitmesini engelleme babında bir vazgeçiş durumu içine girmiş. Yani bu her şeyi yakıp yıkma isteği bir anda gelmiş, bir yükselme olmuş ama sonrasında geri adım atmış arkadaşlar. Yani bu kişi şu anda ne yapmak istediğini bilemeyen bir enerjide size karşı. Yolumu kaybettim, tam olarak ne istediğimi bilmiyorum. Tam olarak onu isteyip istemediğimin bile farkında değilim ama bu konularla ilgili bildiğim tek şey var. Çok fazla kafa yoruyorum, çok fazla onu düşünüyorum diyor arkadaşlar. Ve açıkçası bu konuyu size açmayı düşünmüş. Yani tam olarak duygularını anlamlandıramadığını, tam olarak sizinle nasıl bir ilişki içinde var olmak istediğini, yani bir şeyleri açık açık konuşma niyetinde aslında sizinle arkadaşlar. Ama kaldı ki konuşma isteğine karşılık şöyle bir durum var. Kendisi de tam olarak ne istediğini bilemiyor. Bu da dolayısıyla onun birazcık böyle içe dönmesine, belli bir süre sonra belli bir süre kendini geri çekmesi isteği içine gelmesine sebep olmuş. Ve arkadaşlar aslında tüm bunlara rağmen size karşı bir saplantı içinde olduğunu, gereksiz takıntılar geliştirdiğini söylemiş kendi kendine. Bakın hem bu kartımızda bir saplantı vardır, takıntı haline getirmek vardır ve kaldı ki şeytan kartında da biliyorsunuz ki bir takım bağımlılıklar ve bu şekilde saplantılar söz konusudur. Yani burada şunu düşünmüş, aslında ona çok fazla takılı kaldım. Yani ne yaparsam yapayım, uzak durmaya çalışsam da kendimi alamıyorum. Bu bende tabii ki bir öfkeye sebep oluyor. Yani bir şekilde kendini sizden alamama duygusu, takılı kalma duygusu, sürekli sizi düşünme duygusu arkadaşlar onun canını yakmaya başlamış. Ve diyor ki çok sabit fikirliyim. Yani pek çok konuda bu takıntılarımı ona da yansıtıyorum. Dediğim dedik davranıyorum, fikirlerimden ödün vermiyorum. O bana bir fikir sunsa da hayır benim dediğim doğru diyorum. Yani burada kişi sabit fikirli olduğu için de sizinle olan yaşamında değişimlere uyum sağlayamadığını, ilişkinin güzel bir aksiyon içinde gitmesini engellediğini söylemiş. Ve demiş ki hani gerçek anlamda birbirimizi dengelememiz gerekiyor. Bakın Yin Yang kartı çıkmış. Burada büyük ihtimalle birbirinizle ilgili eril ve dişil dengesini de bozmuş durumdasınız arkadaşlar. Bu da neden meydana gelmiş? Fazla takıntı yapmaktan, fazla kıskançlıktan ve birbirinizin ne diyeyim farklı yönlerine uyum sağlayamamaktan arkadaşlar böyle bir durum açığa çıkmış. Kişi bunu söylüyor ve bunun dışında <coughs> eğer sizin ya da onun bazı bağımlılıklarınız varsa bunları aşamadığınızı da söylüyor. Ve diyor ki aşamadığımız bu bağımlılıklar kaldı ki bu ne bileyim işte para bağımlılığı olur, ailevi bağımlılıklar, yeme bağımlılığı vesaire. Bunları aşamadığımız için bu bizim ilişkimizi gerçekten kötü yönde etkiliyor. Ve biz onunla Çok fazla birbirimizi yıpratıyoruz. O yüzden de bizim bir şekilde kendimizdeki iyi yönleri açığa çıkarmamız lazım. Kötü yönlerimizi dengelememiz lazım. Ve en önemlisi bozulan eril dişil dengemizi oluşturmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Ve onun dışında bugün sizin onu ne kadar çok sevdiğinizi düşünmüş, kalbinizi ne kadar sade ve saf bir şekilde, net bir şekilde açıkça ortaya koyduğunuzu ama kendisinin tam tersi bir tavır içinde sürekli iş odaklı, kariyer odaklı, mantık odaklı ilerlediğini düşünmüş. Yani demiş ki birbirimizden ne kadar zıttız. Halbuki o ne kadar sevecen, ne kadar kendini ortaya koyabilen bir kişi. Bu konularla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Oysa ki ben hep maddiyat düşünüyorum, hep para düşünüyorum, hep kariyer düşünüyorum. Onun o sevgisine karşılık veremiyorum. Bir şeyler havada kalıyor diye düşünmüş. Yani sizin sevginize yeterince destek veremediğini, yeterince kucak açamadığını, sizin her şeyi aslında tek başına yapmak zorunda kaldığınızı, bu ilişkiye dair pek çok konuyu tek başınıza üstlendiğinizi, sırtlandığınızı söyler ve der ki aslında ona destek olmak istiyorum. Yani bir şekilde bu sıkıntılarda ona yardımcı olmak istiyorum. Özellikle de artık duygularımı ifade etmekte çok daha açık bir hale gelmek istiyorum ve kaldı ki para anlamında da ona destek olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bir borcunuz varsa ya da ondan bir maddi beklenti içindeyseniz şu anda kişi aslında hem duygusallık hem de para anlamında size böyle bir katkı yapma niyetinde. Çünkü pek çok konuda hayatta tek başınıza kaldığınızı söyler. Belki destek olan hiçbir insanınız yoktur yanınızda. O yüzden de der ki benim ona yardım yapmamın zamanı geldi de geçiyor, bir şekilde ona destek olmalıyım diye düşünmüş arkadaşlar. Ve burada kişi ilişkiye dair çok daha fazla inisiyatif alması gerektiğinin farkına varmış. Ve demiş ki başka insanların etkisi altında kalmadan, onları dinlemeden kendi kanatlarımızla uçma vakti geldi. Yani aslında bunu yapmadım belli bir süre. Belli bir süre başkalarına takılı kaldım. Belki arkadaşlarım peşinden çok gittim. Belki ailenin ağzının içine çok fazla baktım. Yani bir şekilde artık kendi kanatlarımı açmalıyım ve bu ilişki için özgür bir ortam oluşturmalıyım demiş arkadaşlar. Ve güneş kartı ile birlikte de aslında güzel, bereketli, para ve manevi anlamda güzel günlerin geleceğini düşünmüş bu kişi. Yani olumlu bir bakış açısı aslında ilişkiye karşı var arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Bunları stratejiyle ilerletme niyetinde kişi. Yani dedim ya, bu bir tılsım kralı karşınızdaki insan. Son derece mantıkla ilerleyen, maddi ve dünyevi değerlere çok önem veren, ekonomisiyle, işiyle iyi yerlere gelmek isteyen biri, kariyer yapmak isteyen biri. Ve bu yüzden de aslında mantıkla ilerlemeyi elden bırakmayacak gibi gözüküyor. Evet diyor, onunla mutlu olmak istiyorum. Evet, kendi kanatlarımızla uçalım. Artık kimseye bağımlı olmayalım. Özgürce Birbirimizi sevdiğimiz güzel bir ortam birbirimize hazırlayalım. Çok daha sıcak, çok daha derin bir ilişki olsun ama bunu yaparken ben mantığı ve stratejiyi bir tarafa bırakmayacağım diyen bir aklınızdaki kişi de var. Bunu da düşünmüş arkadaşlar. Evet, düşünceleri bu şekildeydi. Şimdi ben bu kişinin duygularına da bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bu aklınızdaki kişi bugün gün içinde size dair hangi duyguları hissetmiş? Bir de buna bakalım. Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, peki bugün içinde bu kişiyle ilgili neler hissettin? Yani kalbin neler söyledi? Onu hatırladığında, onu düşündüğünde kalbinde hangi duygular açığa çıktı? Bir söyle bakalım. Kalbinde hangi duygular açığa çıktı? Evet. Kalbi demiş ki arkadaşlar, artık olumsuz duygulardan uzaklaş. Ancak o zaman istediğin şeye ulaşacaksın. Ancak o zaman istediğin gibi bir ilişki açığa çıkacak. O yüzden de tüm olumsuz kodlamaları bırak. Çok daha pozitif bir enerjiye gel demiş kalbi arkadaşlar. Demek ki bu kişi biraz böyle negatif etkilerde kalabilen bir insan anladığım kadarıyla. Hemen belki böyle dumura uğrayan, hemen moral motivasyonu bozulan, hevesi kaçan biri ise birazcık bu konularla ilgili kalbini dinlemişe benziyor. Ve arkadaşlar cesaretli olmak demiş. Yani duygusal cesaretten bahsetmiş burada. Demek ki bu kişi biraz böyle korkak adımlarla ilerleyen, acaba başıma bir iş gelir mi? Acaba yarı yolda bırakılır mıyım? Acaba terk edilir miyim diye düşünen biri. Dolayısıyla bu kişi biraz daha cesur olmak adına kendi içinde düşünmüş. Ve şöyle bir şey daha var. Doğru kararlar almak istiyorum demiş. Yani kalben beni yanlışa sürüklemeyecek, hani gerçekten sonradan pişmanlık yaratmayacak bir seçim yapmak istiyorum. Evet, bunun için adım atmak istiyorum. Bunun için emek vermeye hazırım. Elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Hatta günü kurtarmak yerine uzun vadeli planlar yapmak niyetindeyim. Ama istiyorum ki doğru bir karar almış olayım. Yani burada arkadaşlar biraz da sizden emin olmak istediğini düşünmüş. Duygusal anlamda her zaman onun yanında olup olmayacağınızla ilgili sanki bir güvence aramış arkadaşlar. Ve demiş ki acaba karşımdaki insan bana karşı net mi? Acaba karşımdaki insan duygusal anlamda beni sömürüyor mu, beni kullanıyor mu? Yani bir şekilde bu işin içinde bir hilekarlık aramış. Dürüst mü değil mi şeklinde çok fazla düşünmüş arkadaşlar. Ve demiş ki eğer dürüst olduğu takdirde ben de cesur adımlar atmaktan korkmayacağım ama bundan önce onu bir deneyeceğim. Bundan önce onu bir teste tabi tutacağım. Bir şekilde Gözlemleyeceğim. Hemen olduya bittiye bir şeyleri getirmeyeceğim. Böyle olduğu zaman çünkü eli kolu bağlı bir hale gelirim, psikolojim bozulur. O yüzden de ben bir şeyleri zamana bırakacağım demiş. Duygusal anlamda bu kişi arkadaşlar aradaki güven temasını oturtmak ve sizden emin olabilmek adına ve tabii ki kendi olumsuz blokajlarından da kurtulabilmek adına geleceğe dair uzun vadeli planlar düşünmüş. Yani kalben emin olabilmek adına ben daha uzun vadeli, daha çok gözlemleyen konumda olacağım demiş arkadaşlar. Ve yine bugün bu kişi size karşı hem cinsel anlamda hem de arkadaşlar duygu anlamında yükseldiğini hissetmiş ve demiş ki aslında bu kişi benim evlenmek istediğim, gerçekten bana mutlu bir yuva sunabilecek biri olabilir. Yani ben böyle bir şey hayal ediyorum ama bu güven sorunlarım var. Bana net olup olmadığının farkında değilim. Benden bir şey gizliyor mu gizlemiyor mu? Çok yoğun şüpheleri var sizle ilgili arkadaşlar. Bu tabii ki sizden kaynaklanıyor diye bir şey yok. Yani bu kişinin kendi yapısından kaynaklanıyor bana kalırsa. Ve bu kişinin hayalinde aslında mutlu bir yuva kurmak, söz, nişan, evlilik teklifi bunlar da var arkadaşlar. Ve aklından bunları, duygularından bunları da geçirmiş. Bir yandan sizin böyle hayalinde yaşattığı biri olduğunuzu düşünüyor. Fiziki anlamda çok fazla çekiliyor. Ve duygusal anlamda da çok büyük bir yoğunlaşma var size karşı. Dediğim gibi bir taraftan tutkuları, bir taraftan duyguları. Bu duygular ve tutkular beni evliliğe taşır mı, evliliğe götürür mü diyen, aslında uzun vadede sizinle böyle ciddi bir ilişki içinde olmak isteyen bir kişi söz konusu arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda dedim ya maddiyatıyla, işiyle çok odaklı biri, finansal sıkıntılar da yaşıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir çıkış yolu bulma niyetinde. Biraz bunu da düşünmüş gün içinde. Yani bu da onda bir duygusallık, bir stres yaratıyor anladığımız kadarıyla. Ve o yüzden de diyor ki hani belki çok fazla belli etmiyorum. Belki bu konuda duygularımı saklıyorum. Ondan sakladığım şeyler var. Bilmediği gerçekler var benim finansal durumlarımla ilgili, iş konumlarımla ilgili. Birazcık bu konuyla ilgili çözüm bulma niyetindeyim. Belki çözüm bulduktan sonra ona bir şeyleri açıklayabilirim ama şu anda kendi içimde bir şeyler kalmalı. Çünkü kendi içimde çareler arıyorum ve çaba sarf ediyorum. O da bunların çoğunu bilmiyor zaten dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve şu anda kişi duygusal anlamda kötü giden aile ilişkilerinden bahsediyor. Gün içinde bunu da düşünmüş. Eğer sizinle bir aile ise aile içindeki huzursuzlukların neden olduğunu, neden birbirinizden uzaklaştığınızı söylemiş, düşünmüş.
Arada meydana gelen çatışmaları düşünmüş ama yine de sizden hiçbir şekilde kopamadığını düşünmüş. Eğer siz bir aile değilseniz kendi ailesiyle ilgili şu an kötü giden mevzular var gibi bunları düşünmüş. Özellikle bu insanlar manevi yönden birbirlerinden uzaklaşmışlar. Yani çok fazla sevgi ifade edemiyor olabilirler ya da bir fedakarlık yapılması gündemdeyse bunu yapamamış olabilirler ve bu da birbirlerinden kopmalarına, uzaklaşmalarına, soğumalarına sebep olmuş olabilir. Kaldı ki çok fazla çatışma da gözüküyor şu anda aile içinde. Bir hırs, bir rekabet, senin dediğin benim dediğim şeklinde. Bunlar da şu anda benim hayatımda zorlayıcı bir etki yaratıyor. Ama tabii hiçbir şekilde ailemden de vazgeçemiyorum ama ne onlarla ne de onsuz yapamıyorum. Onlar olmadan da yapamıyorum diyen biri var. Ve onun dışında arkadaşlar bu kişinin farklı bağımlılıkları da olabilir. Bakın burada da verdi. Yani onun böyle elini kolunu zincirlerle bağlayan, belki de çoğu zaman size olmadığı biri gibi kendini göstermesine sebep olan, yani çok net gelemediği, açıklayamadığı bazı bağımlılıkları da olabilir. Gün içinde bunları da düşünmüş, aklından geçirmiş ve bunlar da onda yoğun bir çatışmaya sebep olmuş. Acaba söylesem mi, acaba açıklasam mı, beni zayıf biri olarak mı görür, bakış açısı değişir mi şeklinde böyle kendini sorguladığı bir durumu da olmuş gibi gözüküyor. Peki bunlar da duygularıydı arkadaşlar. Bugün gün içinde sizinle ilgili duyguları da bu yöndeydi. Şimdi ben eylem açısından gün içinde sizinle ilgili neler düşünmüş bir de ona bakmak istiyorum. Eylemsellik açısından neler düşünmüş? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki duygu ve düşüncelerin bu yöndeydi. Bir de eylem durumuna bakalım. Gün içinde nasıl adımlar atmayı planladın? Bu kişiye dair neler yapmayı aklından geçirdin? Bir de bunları söyle bakalım. Evet. Yeniden doğma ve yeniden başlangıcı geçirmiş aklından arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Tekrar sizinle tazelenmek ve diyor ki değişmek istiyorum, değişmek. Bağımlılıklarımdan kurtulmak, takıntılarımdan kurtulmak, değiştiğimiz, yenilendiğimiz, her şeye sıfırdan başladığımız, yeni bir pencereden bu ilişkiye bakmak, yeni bir sayfa açmak istiyorum diyor. Demek ki burada bir eylemsellik var, hem de her şeyi sıfırlama gayesi var. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi çok farklı görüyor. Bakın, sizi çok farklı görüyor. Sizi çok böyle dikkat çeken, cinsel anlamda cazibeli, herkesin beğenebileceği tarzda ilgi gören biri olarak görüyor ve diyor ki sen hani gerçekten benim için çok farklısın. Bugüne kadar birlikte olduğum kişiler içinde gerçekten çok farklı bir yere sahipsin. O yüzden de açıkçası ben gün içinde bunu da düşündüm ve sana karşı eylemselliğe geçme niyetimde bu da tetikleyici oldu diyor arkadaşlar. Ve bu kişi artık verilen emeklerin karşılığını alınmasını istediğini söylüyor. En önemlisi de arkadaşlar maddi ve manevi anlamda huzur, özellikle konforlu bir hayat, rahat yaşadığı bir hayat niyetinde bu kişi. Ben diyor artık sıkıntı çekmek istemiyorum ve geleceğe yönelik adımlarımda da bu konularla ilgili özellikle maddi anlamda ve manevi anlamda çok net kararlarla geleceğim. Sana o huzuru ve konforu sağlayacağım diyor arkadaşlar. Yani biraz böyle gözü de yükseklerde olan, konforu, lüksü seven bir insan. Bu konularla ilgili de güzel, net, iş bitirici kararlar almak istediğini söylüyor bize arkadaşlar. Ve sizinle yapacağı yeniden bir başlangıcın artık eski yaraları, eski acıları tamir eden nitelikte, gerçek anlamda sevginin hakim olduğu bir başlangıç olmasını söylüyor arkadaşlar ve diyor ki artık birbirimizi yaralamadan, birbirimizi kanatmadan bu ilişkinin güzelliğini ve sevgisini yaşadığımız, tadına vardığımız bir ilişki içinde olmak istiyorum. Benim yeni başlangıç niyetim bundan kaynaklanıyor diyor arkadaşlar. Ve onun dışında eğer bu kişiye maddi anlamda önceden yardım ettiyseniz, destek olduysanız, kişi bunu şu anda belli etmiyor belki ama hala daha aynı istekleri sizden var. Yani ona iş konusuyla ilgili yardım ettiyseniz bunu hala bekliyor. Parasal konularla ilgili bir yardımınız olduysa bunu bekliyor. Hani bir şekilde bu kişi sizin gücünüzden ve otoritenizden de yararlanmaya çalışıyor. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla siz bu kişiden maddi anlamda ve onun dışında yaş olarak da daha üstün olabilirsiniz, daha büyük olabilirsiniz ve dış görünüş babında da kişiden daha çekici, daha güzel bir kişi olabilirsiniz. Dolayısıyla burada belli etmiyor kişi ama sizi farklı bir yere koymuş ve sizden de beklentileri aslında hem maddi hem de manevi anlamda büyük gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve onun dışında dediğim gibi bu kişi size istediğiniz konforlu lüks hayatı da sunma niyeti içinde. Biraz böyle sizin bulunduğunuz konuma erişmek istiyor. Sanki size layık olduğunuz hayatı yaşatma niyeti içinde. Bu konuyla ilgili güzel günlerin geleceğini düşünüyor. Güneş kartımız gerçekten çok olumlu çıktı. Kaldı ki burada yıldız kartımız da vardır. Bu da aslında uzun süredir aranızda yaşadığınız aşk hayatındaki karmaşanın, uyumsuzluğun belli bir düzene, belli bir uyuma geleceğini gösterir bize. Bunun dışında iş hayatında da bir takım uyumsuzluklar varsa burada da yine aynı şekilde bir uyuma gelme durumu söz konusu gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar burada tekrar bize bir evlenme kartını verdi. Bu kişi büyük ihtimalle size bir evlilik teklifiyle gelecek arkadaşlar. Kiminiz için bu söz, nişan, evlilik teklifi olabilir. Kiminiz için de adı konan bir ilişki olabilir. Çünkü ilerleyen dönemlerde bu kişiyle aranızdaki romantik bağ, sevgi bağı çok daha fazla güçlenecek. Hatta bugüne kadar romantik ortamlar yakalayamadıysanız, böyle güzel zamanlar geçiremediyseniz sanki bu güzel zamanları da geçirecek gibi gözüküyorsunuz. Belki de kişi hiç beklemediğiniz kadar romantik adımlarla, romantik tekliflerle size gelebilir.
Ve bu romantik bir yemek veya bir buluşmada da böyle bir evlilik teklifi olacak gibi gözüküyor. Kişi bunun planlarını yapıyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün gün içinde sizinle ilgili bunları düşünmüş aklınızdaki kişi. Tabii ki son olarak Rumi'den de şöyle güzel bir mesaj almak istiyorum. İki tane geldi, alalım. Peki. Dinarların yedilisi, yarın deme nice yarınlar geldi geçti diyor. Çok güzel arkadaşlar. Bugün işini yarına bırakmayın. Güzel bir söz, içinizden gelen güzel bir söz, içinizden gelen her ne varsa anı değerlendirin ve söyleyin arkadaşlar. Zaman en kıymetli hazinemiz. Ve dinarların iç oğlanı geldi. O da şöyle söyler. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi arkadaşlar. Burada da size bir müjde var. Demek ki o mutlu günler size geri gelecek arkadaşlar. Şimdiden sevinebilirsiniz. Evet, inşallah da öyle olsun diyorum tüm arkadaşlarım için. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Evet, bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.